Selam millet, yeni bir ürün inceleme videoma da hoş geldiniz. Bugün yine bir cep telefonu inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Hatırlarsanız kanalımda Samsung Galaxy Z Fold 5'i incelemiştik ve kendisi bu kanaldaki ilk katlanabilir telefondu. Bugün de o seriye yeni bir telefon ekliyoruz. Bugünkü inceleme konuğumuz Tecno Phantom V Flip 5G modeli. Kendisinin kutu içeriğini göstereceğim. Bayağı dolu dolu. Kutu tasarımı, telefonun tasarımı gayet güzel. Kendisi katlanabilir bir telefon. Arkasında da ekranı bulunuyor. AMOLED ekranları var falan filan gibi bir sürü özelliği var. Zaten bunlara teknik detaylarda daha detaylı gireceğiz. Öncesinde telefonumuzun kutusunu açalım ve içerisinden neler çıkıyor onlara bakalım. Şimdi ikinci kamera yok ama şöyle kutuyu açtığımda direkt beni telefonum karşılıyor arkadaşlar. Kutunun yapısı da gayet premium bu arada. Böyle deriye dokunuyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Telefonu bir kenara koydum. Şuradaki parçayı kaldırdığımda şöyle bir alan karşılıyor beni. İçerisinden 1, 2 ve 3 tane kutu çıkıyor. Boş kutumuzun içerisi de bu şekilde. Şimdi telefonumuza en son geleceğim. Öncelikle kutusundan neler çıkıyor onlara bakalım. Birinci kutumuzu açıyorum. Kutuların üzerinde de zaten şöyle simgeler bulunuyor. Bu da kutuların içerisinde neler olduğunun spoilerını veriyor bize. Şöyle katlanabilir telefonumuza ait bir tane rengi de gayet hoş olan bir kılıf çıkıyor. Ne kadar görünür bilmiyorum ama şurada da bir Phantom yazısı var arkadaşlar. Üzerinde kablo resmi olan ikinci kutumu açıyorum. Bundan da tahmin edebileceğiniz üzere şarj kablomuz çıkıyor. Şöyle kendisini de göstereyim. Bir ucu tip C, bir ucu tip A. Ve kablo kutunun içerisinde sallanmasın diye şöyle bir parça da karton koymuşlar. Ve üçüncü son kutumu açıyorum. Bunun üzerinde de bir tane adaptör simgesi var. Artık telefonlardan adaptör çıkmamasına epey alıştık. Ama Tecno kutularına hala bir adaptör koyuyor. Kendisi bayağı da güçlü bir adaptör bu arada. 45 wattlık bir adaptör. Bunu da tekrar kutusuna koyuyorum çünkü telefonumun şarjı var. Bu arada telefonun kutusunun içerisinden sim kart iğnesi de çıkıyor ama ben onu ofiste bulamadım. Ama normalde çıkıyor yani. Şöyle telefonumun kendisine gelmek istiyorum. Kağıdını çıkarttım ve görüntüsü şöyle arkadaşlar. Son derece ince bu arada. Bayağı ince bir yapısı var. Şöyle katladığımızda arada boşluk kalıyor mu? Ona da bakalım. Kalmıyor gibi. Telefonu çalıştırmadan bir sağına soluna bakalım fiziksel özelliklerine. Şu arka bölümünde şurası dokunmatik yuvarlak bir ekran. Ana kameramız, flaşımız ve diğer yardımcı kameralarımız bulunuyor. Sağ tarafında ses açıp kısma tuşları ve bir parmak izi okuyuculu güç butonumuz bulunuyor. Alt tarafta hoparlör, mikrofon ve şarj girişi. Telefonun sol tarafına sadece sim kart alanımızı konumlandırmışlar. Üst tarafında da herhangi bir şey yok. Sadece bir mikrofon ve anten çizgileri bulunuyor. Şöyle karşıdan baktığımda katlama izi çok belli olmuyor. Tabii şöyle ışıklara falan vurdurursam ya da şöyle yaparsam katlama izi elbet belli oluyor. Neyse, telefonumuzu bir çalıştıralım arkadaşlar.
Kendisi açılıyor. Bu arada aynı yazı arkadaki ekranda da bulunuyor. Arka ekranda ne varsa önde de o bulunuyor ve telefon açıldı. Telefonun ekranı açıkken şöyle kapattığımda buradaki ikinci ekran devreye giriyor. Burada pil durumunu, saat, tarih gibi şeyleri gösteriyor. Daha fazla fonksiyonları da var tabi. Oyun testi yaptığım sırada bu ekranda neler yapabiliyoruz onları da göstereceğim size. Şimdi telefonun teknik detaylarından bahsetmek istiyorum. Ekranla başlayalım. 6.9 inç 1080'e 2640 piksel Full HD Plus AMOLED bir ekranımız bulunuyor. Bu ekranımız 120 Hz tazeleme hızına sahipken 413 ppi'likte bir piksel yoğunluğu bulunuyor. Telefonumuzun ekranı tahmin edebileceğiniz üzere cam değil. Çünkü günümüz teknolojisinde camı katlamak henüz mümkün değil. Onun yerine polikristal oksit adında bir malzeme kullanılmış. Yani son derece sağlam bir plastik. Şöyle telefonun ekranını göstermek istiyorum size. Çünkü telefonun ekran gövde oranı da gayet ideal. %84.45'lik bir ekran gövde oranına sahip kendisi. Yine ekranlarla devam ediyoruz ama şuradaki ikinci ekranımızdan bahsedeceğim. Bu ekran da AMOLED. Kendisi yuvarlak bir ekran olduğu için 466 x 466 piksel. Ama buna rağmen 352 ppi'lik bir piksel yoğunluğu bulunuyor. İkinci ekranımızda Always On Display özelliği de bulunuyor. Yani her zaman açık ekran özelliği de var. Ve kendisi Gorilla Glass Victus teknolojisiyle korunuyor. Ve yenileme hızı olarak da 60 Hz'i bize sunuyor. Bataryasıyla devam edelim. Telefonumuzun 4000 mAh'lik bir bataryası bulunuyor. Bu bataryayı 45 Watt'a kadar hızlı şekilde şarj edebiliyoruz. Zaten kutusunun içerisinden de az önce gösterdiğim gibi 45 Watt'lık bir hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Telefonun şarj süresi bu adaptör sayesinde, yani kağıt üzerindeki veriler bunlar, 45 dakika görünüyor. Kendisi sıfırdan %100 şarja 45 dakikada ulaşabiliyormuş. Gelelim kameralarımıza. Telefonumuzun arkasında bulunan ana kamerası 64 megapiksel. Ayrıca dörtlü bir flaşımız bulunuyor. Ana kameramızın diyafram açıklığı f1.7. Kendisi 2K'da 30 FPS'e kadar video çekebiliyor. Bu çözünürlüğü 1080'e düşürdüğünüzde de 60 FPS'e kadar video kaydı yapabiliyorsunuz. İkinci arka kameramız 13 megapiksel ve f2.2 diyafram açıklığı değerine sahip. Gelelim ön kameramıza. Kendisi 32 megapiksellik bir çözünürlüğe sahip. Yine ana kamerada olduğu gibi 2K 30 FPS video kaydı yapabiliyor. Diyafram açıklığı da f2.45. Gelelim telefonumuzun donanımına. Ben bu donanım özelliklerini genelde yüzeysel şekilde anlatıyorum. Çünkü videoyu çok uzatıp sizi de sıkmaya gerek yok. Telefonumuzda işlemci olarak MediaTek Dimensity 8050 kullanılmış. 8 çekirdekli bu işlemcimiz 64 bit ve 3 GHz hızında. Telefonumuzun grafik işlemcisi de Mali G77 MC9. Ayrıca telefonumuzun içerisinde LPDDR4X 8 GB bir RAM bulunuyor. Dahili depolama alanında 256 GB.
Telefonumuzun iki farklı renk seçeneği bulunuyor. Benim elimdeki mor olan ve siyah rengi. Ama siyah rengi ülkemizde satışa çıkmayacak diye araştırdım. Gelelim kablosuz bağlantılarımıza. Telefonumuz Wi-Fi 6'yı desteklerken Bluetooth teknolojisi olarak da 5.1'i kullanıyor. Kendisinin iki tane sim kart desteği bulunuyor. İkisi de fiziksel sim tabii ki. Ayrıca USB versiyonumuzda 2.0. Telefonumuza ait teknik detaylarımız bu şekildeydi. Şimdi hızlıca bir oyun testi yapalım, kamera testi yapalım ve şu ikinci ekranla neler yapabiliyorsunuz onlara bakalım.
Evet, şimdi de telefonumuzun kamera testlerini yapıyoruz. Ön kameradayız. 1080p 60 FPS çekiyoruz. Şöyle etrafımda stüdyo ışıklarım bulunuyor. Arkada da renkli bir ışığım var. Şimdi şöyle tutarak bir arkadaki ışığı değiştireceğim. Bakalım nasıl bir değişiklik olacak tenimde. Tekrar değiştirelim. Evet, ön kamera performansımız bu şekilde. Evet, şimdi de arka kameramızla video çekiyorum. Kendimi ikinci ekrandan görüyorum ama. Normalde telefonla arka kamera testi yaptığımda kadrajı tutturamıyorum ben. Arkadaki ikinci ekran gayet işimi görüyor. Şöyle rengi tekrar değiştirelim. Bir daha değiştirelim. Mavi yapalım. Stüdyo ışığındaki kamera performansımız bu şekildeydi.
Evet, şu an sesimi ve görüntümü telefonumuzun ön kamerasından alıyorsunuz. Dışarıda bayağı gürültü var. Yani sustuğumda falan ses nasıl gelecek bakalım. Mikrofon kalitesini de bu sayede test etmiş oluyoruz. Dediğim gibi ön kamerasındayız. 1080p 60 FPS çekiyoruz. Ön kamera performansımız bu şekilde. Şimdi de arka kameramızdan görüyorsunuz beni. Yine ikinci ekranı kullanıyorum ve kendimi kadraja öyle oturtuyorum. 1080p 60 FPS sesim ve görüntüm arka kamerayla bu şekilde geliyor.
Evet, şimdi telefonumuzun gece video performansını test ediyoruz. Balkondayım, etrafımda sadece sokak ışıkları falan var. Yine 1080p 60 FPS'te çekiyoruz. Ön kameradayız. Kamera performansımız bu şekilde. Şimdi de arka kameramızdayız. Yine ikinci ekranı kullanıyorum kendimi çekmek için. Arka kameranın ışık performansı ön kameraya göre daha iyi diye görüyorum. Arka kamerayla da yine 1080p 60 FPS çekiyoruz. Gece performansımız bu şekilde.
Evet, şimdi oyun testinden önce size ikinci ekranın yapabildiklerini göstereceğim. Kilit tuşuna bir kere basıyorsunuz ve ekran bu şekilde renkli oluyor. Buradaki temayı değiştirebiliyorsunuz bu arada. Kaydırdığımda hava durumu, takvim, kamera, direkt buradan kameraya tıklıyorsunuz ve arka kamerayı kullanabiliyorsunuz buradan. Kendisi 64 megapikselde olduğu için arka kamerayla daha kaliteli içerikler üretebiliyorsunuz. Öyle düşünün. Kameradayken de şöyle kaydırdığınızda AI Cam, Portre Mod ve video gibi seçenekleri seçebiliyorsunuz. Şöyle ekrana iki kere dokunduğunuzda da yuvarlak yapıyor. Tekrar iki kere dokunduğunuzda da artık yatay çekiyorsanız yatay, dikey çekiyorsanız dikey gösteriyor. Tekrar ana menüdeyken yukarıdan aşağı kaydırıyorum. Burada bildirim paneli beni karşılıyor. Wi-Fi, uçak modu, Bluetooth gibi şeyleri buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Burada da devamı var. Aşağıdan yukarı kaydırdığımda da bildirimleri görebiliyorsunuz. Herhangi yeni bir bildirim yok. Soldan sağa doğru kaydırdığımda da burada herhangi bir müzik oynatıyorsanız onu kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi şuradaki ekrana bir basılı tuttum. Burada gördüğünüz gibi farklı kadran seçeneklerim var. <laughs> Akıllı saat videosu çekmeyeli de bayağı oldu. Bunlara kadran diyebiliriz herhalde. Burada gördüğünüz gibi envai çeşit kadran bulunuyor. Şunu seçelim, neymiş bu? Şöyle bir animasyonmuş. Bu şekilde ikinci ekranı kullanabiliyorsunuz. Şimdi oyun testimize geçelim. Ben yine her zamanki gibi e-futbol oynayacağım arkadaşlar. Bu arada Z Fold 5 videosunda da söylemiştim. Katlanan bir telefonla oynuyorsanız şu şekilde hafif katlayarak bir el konsoluymuş gibi hayal edebilirsiniz. Oynayışınızı bir tık daha konforlu hale getiriyor bu şekilde. Şimdi oyunu ilk defa açıyorum. Oyunumuz açılırken şöyle telefonumuzun detaylarını göstereyim size arkadaşlar. Şuradaki katlama izimiz şöyle görünüyor. Düz yaptığımda da şöyle görünüyor katlama izi. Şöyle unutmadan ekstra bölümüne gireyim, bir oyun ayarlarını size göstereyim. Grafikler dedim. Standart yapmış. Yüksek yaptım. Şunu da 60 Hz yapıyorum. Bitti. Oynayacaksak böyle oynayalım değil mi? Maçımız başladı arkadaşlar. Umarım rakip çok güçlü değildir. Bizi öttürmezler.
O öttürecekler bizi belli oldu. Bak bak bak. Bak. Abi. Çok iyiler. Büyük ihtimalle her gün okula gitmeyip evde e-futbol oynayan bir çocuğa denk geldik. Bütün skill'leri açık falan. Harcayacak bizi belli oldu. Ama biz elimizden geleni yapalım abi. Şöyle sert bir pas. <laughs> Kalecime sert pas atıyorum en fazla. Hayır <laughs> ya. Allah'ım ya. Nasıl bir mallık yaptım. Baya kötü bir maç olacak benim için ama neyse. Tekrar başlayacağım. Oyun çarpı 2'de oynanıyor şu an. Wi-Fi'im kötü büyük ihtimal. Herhangi bir kasma donma yok bu arada. Kalecim de kurtardı. Yürü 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 yürü. Abi bu kadar kötü oynayamam ya. 3-0 oldu arkadaşlar galiba. Aa, olmadı. Olmadı. Dışarı attı iyi bari. Bak ben degaj yapmadım ama olsun. Hayır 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 hayır. Kes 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 kes. Dalga geçiyor bizde resmen ya. O alan bütün adamlar çizgide. Kontra atak hadi. Bir tane gol atmak istiyorum ya. Bak geriye doğru atıyorsun ama uzaklardan vurdu. Bu gol olsaydı güzel bir gol atmış olacaktı bize. AMOLED ekranda gerçekten güzel oynanıyor bu arada. Hadi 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 hadi, hadi bir şeyler yapabiliriz. Lan atağımız, bir tane şutumuz yok be. Bırakmıyorsun ki bir tane atayım ya. Offside değil, offside değil sakın. Bu arada telefon biraz ısındı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şöyle sol elime birazcık sıcaklık geliyor. İlk yarıda bitmek üzere bu arada. Oyun testini bitirir bitirmez de bir hoparlör testi yapacağım. Yenildik falan ama bunlar önemsenecek şeyler değil. Al ha. Bitti. İlk yarı bu şekildeydi. Herhangi bir kasma donma hissetmedim. Full grafiklerde oynadık. Oyun testimiz bu şekildeydi. Şimdi mikrofonu telefonumun biraz yakınına koyacağım ve hoparlör testini bir dinleyeceğiz. Daha sonrasında da yorumumu yapacağım.
Yani benim standart mikrofonumla kalite size ne kadar geçiyor bilmiyorum ama herhangi bir patlama çatlama yok hoparlöründe. Ses kalitesi gayet idare eder seviyede. Aldığınızda ve kullandığınızda herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum.
Evet, geldik videomuzun sonuna. Telefonumuz ve tüm testleri bu şekildeydi. Ben katlanabilen telefonları gerçekten de seviyorum. Yani gerçekten de güzel bir teknolojik ürün olduklarını düşünüyorum. İlk çıkan modelleri tabii ki de kötüydü. Ufak tefek sıkıntıları vardı. Ama sonradan çıkan modeller son derece güzel ve eksiksiz. Üzerlerine şöyle ikinci ekran koymaları falan da kullanıcıyı gayet etkiliyor. Bu ekranlara da ufak tefek işlemler atayarak kullanımınızı daha keyifli hale getirebiliyorsunuz. Oyun testlerinde ve kamera testlerinde zaten gördünüz. Fiyatına göre alabileceğiniz en iyi katlanabilir telefonlardan birisi bence. Benim bu telefon hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Daha fazla bu tarz ürün incelemesi videosu için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Telefonu daha detaylı incelemek isterseniz açıklama kısmına bir link bırakacağım. Bu link üzerinden benim anlatmadığım detaylara ve telefonun güncel fiyatına ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.